Geçmişiniz tarafından tuzağa düşürülmüş değilsiniz. Sadece kendinizi her gün buna şartlandırıyorsunuz. Dr. Joe Dispenza, umarım bu sana zamanında ulaşır. Çünkü her şeyin değişmeye başladığı kesin bir an vardır. İçinde görünmez bir şeyin değiştiği ve bir zamanlar imkansız gibi görünen şeyin aniden inkar edilemez hale geldiği bir an. Bu videoyu oynattıysan, bunun nedeni bu hareketi zaten hissediyor olmandır. Henüz olmadığın biri olma zamanının geldiği hissi ve nedenini tam olarak açıklayamasan bile içindeki sessiz bir parçan zaten biliyor. Geri dönüş yok. Belki hayatınızı olanı düzeltmeye çalışarak geçirdiniz. Başkaları için yeterli olmaya çalışarak, seçmediğiniz acıyı anlamlandırmaya çalışarak, sizi asla temsil etmeyen bir imajı korumaya çalışarak. Ama şimdi bir şey kırılıyor. Ve düzensizlik gibi görünen şey aslında açılıyor. Çünkü tüm gerçek dönüşümler eski kimliğin sessizce çökmesiyle başlar. İkisi sıfır benliğiniz uzak bir rüya değil, bir frekans. Zaten alanda var. Sadece içinde yaşamak için hazır bir bedene ihtiyacı var. Ya buna erişmenizi engelleyen tek şey kendinize hala anlattığınız hikaye ise? Size henüz hazır olmadığınızı, kendinizi kanıtlamanız gerektiğini, henüz bunu hak etmediğinizi söyleyen o iç ses. Peki ya tam tersi doğruysa, ya zaten yeterliyseniz ve sonunda kendini hatırlamaya karar veren biri gibi bu yeni durumu etkinleştirmeniz gerekiyorsa? Kuantum fiziği bize gerçekliğin sonsuz versiyonlarının aynı anda gerçekleştiğini gösterdi ve her birine erişiminiz yalnızca titreşimsel durumunuza bağlıdır. Bu çabayla ilgili değil, uyum sağlamakla ilgili. İstediğiniz hayatın peşinden koşmanıza gerek yok. Zaten yaşayan biri gibi titreşmeniz gerekiyor. Ama şu ana kadar olduğunuz kişiyi terk etme cesaretiniz var mı? İşte şimdi başlayan yolculuk. Artık savaşmanızı gerektirmeyecek ancak daha bilinçli seçimler yapmanızı gerektirecek bir yolculuk. Tepki vermeyi bırakıp sorumluluk almaya başlamanız. Hayatta kalmayı bırakıp yaratmayı öğrenmeniz. Eğer bu içinizde bir şeyi harekete geçirirse, bunu gerçekle ilan edin. Yorumlara zaten benim olan hayatı yaşamaya enerjik olarak hazırım yazın. Çünkü ruhunuzla ilan ettiğinizde evren hassasiyetle dinler ve dinlediğinde yanıt verir. Bazen hayat aynı görünen sessiz bir gün dizisi haline gelir. Uyanırsınız, yükümlülüklerinizi yerine getirirsiniz, mesajlara cevap verirsiniz, yapılması gerekenleri çözersiniz. Ve gece çöktüğünde gerçekten yaşamadan bir günün daha geçtiği hissi vardır. Sanki bir parçanız görünmez bir şeye hapsolmuş, bilinçli olarak seçmediğiniz kalıpları tekrarlıyormuş gibi.
Derinlerde değişim arzusu vardır. Ancak bu eski bir yorgunlukla, ince bir korkuyla, belki de hiçbir şeyin gerçekten değişmeyeceği hissiyle çatışır. Belki de kendinizi Mariana'da görüyorsunuz. Mariana, 38 yaşında bekar bir anneydi. İş ve oğluna bakmak arasında kalmış, kendi hayatının bir seyircisi gibi hissetmeye başlamıştı. Baştan başlamak istediğini ama nasıl yapacağını bilmediğini söyledi. Ta ki baştan başlamanın dışsal bir şey olmadığını fark edene kadar. Bu içsel bir karardı. Her şeyi terk etmesi ya da sıfırdan başlaması gerekmiyordu. Uyandığında sadece yeni bir mevcudiyet hali seçmesi gerekiyordu. Yeni bir bilinçli düşünce, yeni bir kasıtlı duygu ve etrafındaki her şey yavaş yavaş farklı tepki vermeye başladı. Sır burada yatar. Gerçeklik olağanüstü bir şey olduğu için değişmez. Yeni bir enerji imzası yaymaya başladığınızda değişir. Garantiler olmasa bile içinizdeki daha yüksek bir yerden hareket etmeye karar verdiğinizde. Çünkü dış gerçeklik istediğiniz şeyin bir yansıması değildir. Titreştiğiniz şeyin bir aynasıdır. Ve eğer dışarıdaki dünyada yeni bir şey görmek istiyorsanız, içinizdeki dünyada yeni bir şeyi aktive etmeniz gerekir. Peki, rutin, zorunluluklar ve sizi geri çekmeye çalışan duyguların kaosu ortasında bu yeni durumu nasıl sürdürebilirsiniz? Bu, Joe Dispenza'nın The QRV Method adlı e-kitabının yaratılmasına yol açtı. Zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı tezahür ettirmek için günde 5 dakika. Karmaşık bir kılavuz değil. Etrafınızdaki her şey sizi unutturmaya çalıştığında bile doğru titreşimi korumanıza yardımcı olan pratik, doğrudan ve dönüştürücü bir harita. Bu yolculuğun içinizde çoktan başladığını hissediyorsanız, bir sonraki adım bu videonun sabitlenmiş yorumunda. Belki de günlük hayatınızda tüm bunları mümkün kılmak için kaçırdığınız şeyi burada bulacaksınız. Ya istediğinizi elde etmek için artık bu kadar çok mücadele etmek zorunda kalmasaydınız? Ya evren aslında size istediğiniz her şeyi vermeye çalışıyorsa ama siz hala nasıl alacağınızı öğrenmediyseniz, çoğu insan yeni bir gerçekliği tezahür ettirmenin sürekli çaba, sarsılmaz odaklanma ve insanüstü disiplin gerektirdiğine inanır. Ancak gerçek farklıdır. Tezahür ettirmek, kontrol etmekle ilgili değildir. İzin vermekle ilgilidir. Dış dünyada herhangi bir işaret görmeden önce bile titreşiminizi deneyimlemek istediğiniz şeyle uyumlu hale getirmekle ilgilidir. İyi bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğu anda kaç kez şüphe duyduğunuzu düşünün.
Evrenin sadece frekansınızı biraz daha uzun süre sürdürmenize ihtiyacı olmasına rağmen işe yaramadığını düşündüğünüz için bir süreci kaç kez yarıda kestiniz? Alan sözlerinize yanıt vermiyor, tutarlılığınıza yanıt veriyor. Tutarlılık ise zaten istediklerini yaşayan biri gibi hissetmek, düşünmek ve hareket etmektir. Henüz bir kanıt olmasa bile. Günlük küçük kararlarınızın kimliğinizin enerjisini nasıl taşıdığını hiç fark ettiniz mi? Bir sohbetten korkudan kaçındığınızda, şüphenin arkasına saklandığınızda, o önemli adımı ertelediğinizde evrene hala eski versiyon olduğunuzu iletiyorsunuz. Ama ayağa kalktığınızda, derin bir nefes aldığınızda ve yeni bir şey yaptığınızda içiniz titriyor olsa bile yeni bir gerçeklik çizgisini harekete geçiriyorsunuz. Ve bu yeni çizgi kuvvetle açılmaya başlıyor. Çünkü evren harekete saygı duyar. Direnç dediğiniz şey aslında sadece hayatta kalmaya çalışan eski siz olabilir mi? Hissettiğiniz rahatsızlık içinizde bir şeyin yeniden düzenlendiğinin işareti olabilir mi? Genişleme yıkım olmadan gelmez. Yeni kimlik eskisi yer kaybetmeden gelmez. Ancak bunun için karar vermeniz gerekir. Dünya size ne olduğunuzu hatırlatmaya çalışsa bile zaten olduğunuz kişi olarak titreşimde kalmayı seçmeniz gerekir. Bugün sahip olduğumuz düşüncelerin %90'ından fazlasının dünkü düşüncelerle aynı olduğunu biliyor muydunuz? Nörobilim, zamanla beynin değişmek isteseniz bile tekrar modunda yaşamanızı sağlayan duygusal ve davranışsal kısa yollar oluşturduğunu gösteriyor. Bunların farkında değilseniz, gerçek bir değişme isteğiniz olsa bile tüm hayatınızı geçmişi yeniden yaratarak geçirebileceğiniz anlamına geliyor. Eski duygularla şartlandırılan bedeniniz sanki çoktan bitmiş olaylarda takılıp kalmış gibi şimdiki zamanı yaşamaya başlar. Ve niyetinize değil, frekansınıza yanıt veren evren aynı gerçekliği yansıtmaya devam eder. Tanıdığınız birini veya belki de kendinizi düşünün, hayatını iyileştirmeye çalışan, ders çalışan, çok çalışan, planlar yapan ama sanki bir kısır döngü içindeymiş gibi hisseden biri. Sorun çaba eksikliği değil, titreşimsel tutarlılık eksikliğidir. Beden korkuyla titreşir, zihin ise cesaret ilan eder. Kalp, güven iddiasında bulunurken bile güvensizlik taşır. Ve gerçekliğin değişmediği an budur. Çünkü istenenle yayılan arasında tutarlılık yoktur. Parayla ilişkisini değiştirmeye çalışarak 10 yıldan fazla zaman geçiren 45 yaşındaki anayı düşünün. Her gün kendini doğruladı, kendini tanıma kitapları okudu ve kurslara katıldı. Ancak paniğe kapılması için gereken tek şey beklenmedik bir faturaydı. Kıtlığın titreşimi hala hücrelerini kontrol ediyordu.
Banka ekstresinde herhangi bir değişiklik görmeden önce vücuduna kendini güvende hissetmeyi öğretmesi gerektiğini fark ettiğinde her şey değişti. Bir faturayla karşılaştığında derin bir nefes aldı, nasıl ödeyeceğini bilmese bile minnettar oldu, garantisi olmasa bile güvenen biri gibi davrandı. Ve böylece ayrıntılarda gerçekliği farklı tepki vermeye başladı. Dönüşüm istediğinizi söylediğinizde değil, bedeninizin beklemeyi öğrendiği şeyde gerçekleşir. Sinir sisteminiz uyanıklığa, aciliyete ve hayal kırıklığına bağımlı olduğu sürece bu kalıbı doğrulayan durumları çekmeye devam edecektir. Kendinizi yeniden programlamak için içsel olarak yavaşlamanız gerekir. Alan yaratın, kimyanızı değiştirin ve bu basit bir hareketle başlar. Bir an durun. Gözlerinizi kapatın ve kendinize şu anda sizi hangi duygunun yönlendirdiğini sorun. Bu cevap gerçekle geldiğinde titreşiminizin kontrolünü ele geçirmeye başlarsınız ve her şey oradan değişmeye başlar. Evrenin kim olduğunuzu iddia ettiğiniz kişiye değil, günlerinizin sessizliğinde gerçekte kim olduğunuzu iddia ettiğiniz kişiye yanıt verdiğini anladığınız bir zaman gelir. Şimdiye kadar söylediğimiz her şey tek bir merkezi noktada birleşir. Gerçeğinizle pazarlık yapmayı bıraktığınız anda etrafınızdaki dünya değişmeye başlar. Güçlü görünmekle ilgili değildir. Güçle titreşmekle ilgilidir. Barış dilemekle ilgili değildir. Hala korktuğunuz sessizliği yaşamakla ilgilidir. Yaydığınız frekans herhangi bir kelimeden, plandan veya vaatten daha güçlüdür. Ve netleştiğinde etrafınızdaki her şey kendini yeniden düzenlemeye başlar. Çünkü evren yalan söylemeyen bir aynadır. Artık hazır olmak için beklemenize gerek yok. Zaten hazır olan biri gibi hareket etmeniz gerekiyor. Zaten var olan biri gibi yürümeniz gerekiyor. Zaten var olan biri gibi nefes almanız gerekiyor. İmkansız gibi görünen değişim, eski benliğinizin artık adımlarınızı yönetme iznine sahip olmadığına karar verdiğinizde başlar. O korku artık seçimlerinizi belirlemez. Geçmiş artık hızınızı dikte etmez. Tekrar etmeyi bırakıp yaratmaya başladığınız an tam da o andır. Mükemmellikle ilgili değildir. Farkındalıkla ilgilidir. Her kesintiye uğrayan düşünceyle, her dönüşen duyguyla, yeni versiyondan alınan her kararla. Dönüşüm böyle sürdürülür. Kanıta ihtiyacınız yok. Varlığa ihtiyacınız var. Çünkü evren şüphe edenlere teslim etmez. Titreşenlere teslim eder. Ve bu titreşimin günlük olması gerekir, sürekli olması gerekir, kasıtlı olması gerekir. İşaret aramayı bırakıp işaret olmaya başladığınızda her şey değişir. Bir mıknatıs olursunuz, bir alan, bir portal. Deneyimlemek istediğiniz gerçekliğe davet olursunuz.
Burada duyduğunuz her şey içinizde bir şeyi uyandırdıysa yorumlara yazın. Ben yeni kaderimin manyetik alanıyım. Bu cümleyi enerjik bir onay olarak ilan edin. İçinizde doğduğunu yalnızca sizin bildiğiniz şeye görünmez bir bağlılık olarak. Yazdığınızda demir atarsınız ve demir attığınızda evren hareket eder. Artık bunların hepsini anladığınıza göre uygulama zamanı geldi. Bir sonraki bölümde bu yeni versiyonu günlük hayatınıza dahil etmek için stratejik, basit ve derin bir plan alacaksınız. Sadece anlamanıza değil, aynı zamanda uyandırmayı seçtiğiniz kimliği yaşamanıza da olanak tanıyan, duygusal ve titreşimsel adım adım bir rehber. Çünkü bilmek hiçbir şeyi değiştirmez. Ancak uygulamak her şeyi değiştirir. Ve tam da bundan sonra gelen şey budur. Buraya kadar geldiyseniz, bu anın yalnızca izlemeyi değil, kendilerini dönüştürmeyi seçenler için olduğunu bilin. Şimdiye kadar duyduklarınız bir aktivasyondu. Ancak bundan sonra gelecek olan şey tüm bunları şekillendirecek olan şeydir. Bu, kalanlar için ayrılmış bir ödüldür. Çünkü anlamak ilk adımdır. Bütünleşmek her şeyi gerçekten değiştiren şeydir. Şimdi bu yeni versiyonu rutininize, jestlerinize, sessiz seçimlerinize demirlemenin zamanı geldi. Uyandığınızda herhangi bir ekrana bakmadan önce 2 dakika sessizce oturun. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyun, gözleriniz kapalı. Yavaşça ve derin nefes alın. Kendinize sorun, hangi enerjiyi taşımayı seçiyorum? Bu mevcudiyet, hafiflik, cesaret, minnettarlık olabilir. Birini seçin, sanki zaten onunla doluymuş gibi hissedin. Sonra bu halinizin gün boyunca yapacağı 3 küçük eylemi gözünüzde canlandırın. Sadece 3. Basit, mümkün, nasıl yaşamak istediğinizle uyumlu. Ve gün boyunca tam olarak bu 3 şeyi niyetle yapın. Gün içinde bir şey sizi merkezden uzaklaştırdığında birkaç saniyeliğine durun. Derin bir nefes alın. Elinizi tekrar kalbinizin üzerine koyun ve taşımayı seçtiğiniz enerjiyi hatırlayın. Sahadaki yerinizi geri alın. Bu duraklama ne kadar küçük olursa olsun otomatik kalıpları kesintiye uğratır ve yeni kimliği yerleştirir. Günün sonunda ışıklar kısıkken uzanın. Gözlerinizi kapatın ve yeni versiyonunuzla tutarlı bir şekilde hareket ettiğiniz anları hatırlayın. Bunun için minnettarlık hissedin. Sonra ertesi gününüzü net bir şekilde görselleştirin. Kendinizi daha fazla farkındalık, hafiflik ve varlıkla yaşarken hayal edin. Bu görüntüyü sanki daha önce olmuş gibi kaydedin. Bu sizin yeniden hizalama planınız. Burada aktive ettiğiniz frekansı canlı tutmak için günlük bir titreşimsel ritüel, tutarlılık titreşimi kimliğe dönüştüren şeydir ve kimliği gerçekliğe Tüm bunlar içinizdeki bir şeyi susturduysa, hareket ettirdiyse veya uyandırdıysa, bunun nedeni içinizden bir parçanın artık gerçekte olduğunuz kişiyle anlaşmazlık içinde yaşayamayacağınızı bilmesidir. Ve eğer bu yolculuğun kelimelerden daha fazlası olduğunu, içinizdeki samimi ve unutulmuş bir şeye seslendiğini hissediyorsanız, o zaman belki de bir sonraki adımı netlikle atmaya hazırsınızdır. Joe Dispenza'nın The Cure V Method adlı e-kitabı, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı tezahür ettirmek için günde 5 dakika tam da sizin gibi insanlar için yaratıldı. Değişimin dünyaya değil, günlük olarak sürdürdükleri titreşime bağlı olduğunu çoktan anlamış olanlar için artık sadece zihninizde biriktirmekle kalmıyor. Gerçeğinize geri dönüş noktası. Otomatik olanın sizi geri çekmeye çalıştığı anlarda sizi desteklemek için yapılmış, doğrudan hafif ve güçlü bir rehber. Her şeyin karmakarışık göründüğü günlerde bile size yolu hatırlatır. Enerjiniz dalgalandığında bile inşa ettiğiniz kendi versiyonunuzla yeniden bağlantı kurmanızı sağlar. Çünkü istediğiniz dönüşüm her şey mükemmel olduğunda başlamaz. Korktuğunuz halde harekete geçtiğinizde, ancak geri adım atmamaya karar verdiğinizde başlar. Erişim bağlantısı bu videonun sabitlenmiş yorumundadır. Belki de yeni benliğinizle yeniden bir araya gelme oradadır, sizden sadece birkaç saniye uzakta. Bu içerik sizin için mantıklıysa, vicdanınıza hitap eden içerikleri almaya devam etmek için kanala abone olun. Daha fazla insana ulaşması için bu videoyu beğenin ve sorularınızı veya deneyimlerinizi yorumlarda anonim olarak bile paylaşmaktan çekinmeyin. Bu alan sizin ve sizin dönüşümünüz aynı zamanda başka birinin dönüşümünün başlangıcı olabilir.